Merhaba Lütfü Akkaya Çocuk Üniversitesi ailem ve canım çocuklarım. Sizleri çok seviyorum, sizleri çok özledim. Kısa sürede tekrar güzel okulumuzda buluşmayı ümit ediyorum. Bol etkinlikli, bol oyunlu, bol bahçeli günler bizleri bekliyor. Bunun için birazcık daha evimizde kalmamız gerekiyor. Evlerimizde olmamız gerekiyor. Bu süreçte evlerde etkinlikler, oyunlar yapmaya devam edebilirsiniz. Bana videolar atabilirsiniz. Ee, sizleri görünce çok mutlu oluyorum. Ben de sizler için ufak tefek hikayeler, e, oyunlar hazırlayıp sizlere göndereceğim. E, bugün sizinle sağlıklı beslenme hakkında biraz e, sohbet edeceğim. Sonra diş sağlığı hakkında konuşacağım sizlerle. Sağlıklı beslenme deyince aklımıza ne geliyordu çocuklarım? Ee, sebze ve meyve tüketmek geliyordu. Tabii bunları hijyen dahilinde tüketmemiz gerekiyor. Sebze ve meyveleri yıkamadan asla yemiyoruz. Bol bol sebze ve meyve tüketirsek hasta olmayız. Vücudumuza mikroplar giremez ve gayet dinç ve sağlıklı bir şekilde yaşamış oluruz. Peki sağlıksız besinler de vardı. Bunlar nelerdi? İşte cips, çikolata, kola ve benzeri. E, bunları tüketirsek hem sağlığımıza zararlı hem dişlerimize zararlıydı. Bizim canımız abur cubur çekebilir bazen. Size anlayabiliyorum. Ama canınız abur cubur çektiği zaman ne yapıyorduk çocuklarım? Hemen büyüklerimizden bizim için kek kurabiye yapmasını istiyorduk. Kurabiyeleri hatta birlikte yapıp şekillendirebilirsiniz. Birlikte pişirebilirsiniz. Birlikte vakit geçirmiş olursunuz. Mutfak atölyesi yapmış olursunuz aynı zamanda. Sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Dişlerimizin sağlıklı olması gerekiyor. Dişlerimizin sağlıklı olması için ne yapıyorduk biz çocuklarım? Günde iki defa dişlerimizi fırçalıyorduk. Kahvaltıdan sonra ve gece yatmadan önce diş fırçamıza mercimek tanesi büyüklüğünde macun sıkıp dişlerimizi güzel bir şekilde fırçalıyorduk. Şimdi size diş sağlığı hakkında kısa bir hikaye anlatacağım. Bir tane çocuk varmış. Gündüz sabah uyanmış, kahvaltısını yapmış, dişlerini fırçalamış, sonra gün içinde oyun oynamaya devam etmiş. Evde kalıyormuş ama bu süreçte. Oyunlar oynamış, sonra gün içinde acıkmış, yine yemek yemiş. Sonra akşam olmuş ve uyku saati gelmiş artık. E, yatağına gitmeden önce dişlerini fırçalamayı unutmuş ve yatağına gitmiş. Gözlerini kapatmış, uyumaya çalışırken içeriden bir ses duymuş.
Mikroplar kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Oo, bizimki yine dişlerini fırçalamadan uyudu. Hadi gidelim de dişlerini çürütelim, karartalım, dişleri ağırsın, uyuyamasın, dişleri sağlıklı olmasın. Aa, o da ne? Çocuk bu sesi duyar gibi olmuş. Hemen gözlerini açmış, yataktan fırlamış ve banyoya gitmiş. Diş fırçasına hemen mercimek tanesi büyüklüğünde macunu sürüp dişlerini güzel bir şekilde fırçalamış. Fırçalamış, fırçalamış. Sonrasında bol suyla ağzını çalkalayıp bütün mikropları göndermiş. Mikroplar bağırmaya başlamış. Olamaz, beni gönderemezsin, ben senin dişini çürütecektim. Ama çocuk çok doğru bir davranış yaparak, hatasının farkına vararak yataktan kalkıp dişlerini fırçalayıp sonrasında tekrar yatağına sağlıklı bir şekilde sağlıklı dişlerle gidip uykusuna devam etmiş. Yani çocuklarım, ne yapmamız gerekiyormuş? Günde iki defa dişlerimizi fırçalamamız gerekiyormuş. Sabah kahvaltıdan sonra, gece yatmadan önce. Ve sağlıklı beslenmemiz gerekiyormuş. Sizleri çok özledim. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.